Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Tab Gıda'nın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Ee, teknik çalışmamıza geçmeden şu anda o stüdyomda değilim. Ofisteyiz. Ee, yeni bir proje hazırlığındayız. O anlamda da mesailerimiz sürmekte. Ee, ancak Tab Gıda ile ilgili de çalışmamı özellikle bugünkü düşüşle beraber gerçekleştirmek istedim sizlerle. Baktığımız zaman da zaten bizim öngörümüz şöyle bir düşüşten sonra dip hareketi yapmak. Bu dip hareketiyle beraber de tepkiyle şurada yatayda güç kazanma evresine girmesiydi. Baktığımız zaman da tam istediğimiz gibi bir tepki hareketi ve yatayda da bir e, o bahsettiğimiz formasyon hareketini şu anda izliyorduk. Özellikle dünkü hareketle beraber bir doji mumu çıkartması, beş günlüğe teması tam bizim bu analizimizi onaylar nitelikte olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü düşüş tamamıyla endeks bazlı olarak gerçekleşen bir düşüş olarak karşımıza çıkmakta. Bunu zaten sağ taraftaki listemizde de görebilmekteyiz. Bu anlamda da yani beş günlüğün altındaki kapanış güç kaybını bizlere gösterecektir. Ancak Tab Gıda'nın dip noktası bana göre şu anki seviyeler olarak karşımıza çıkmakta. Bu seviyeler neticesinde de bu yukarı yönlü hareketliliğin devamında özellikle bizim için trendin geri dönüşümü yüz yirmi dört nokta yirmi seviyesi olacaktır. Bu yüz yirmi, bu yüz yirmi dört nokta yirmi seviyesi E M A yirmi bir seviyesidir ve özellikle teknik analizde kısa vadeli giriş ve çıkış noktalarında kullandığımız önemli bir ortalamadır arkadaşlar. Bu anlamda da burada da kısaca böyle bir bilgi vermek istedim. Bakıldığı zaman da e, bir destek noktası olarak da yüz on liraları sizlere söyleyebilirim. E, benim beklentim burada yatay olarak Tab Gıda'nın bir süre daha devam etmesi, daha sonrasında da dip çalışmasını bitirip yukarı yönlü formasyon hareketine başlaması. Bakalım, bu birazcık orta vadeli bir planlama ancak e, yani yüzde doksan şekilde böyle bir formasyon ben bekliyorum. Takipte kalmaya devam edeceğiz. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.